Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Clash of Clans yetkililerine sorulmuş sorulara bakacağız. Bu sorular arasında benim de sormuş olduğum bir soru vardı ve bu soruya Daryan cevap verdi. Bu arada yetkili demişken aklınıza moderatör falan gelmesin. Direkt en yetkililer arkadaşlar, en üsttekiler cevap verdiler. Ve bu sorular arasında İnşaatçı 2.0 güncellemesi hakkında sorular var. Ondan sonra oyundaki değişiklikler hakkında sorular var. Yani bir sürü soru var. Böyle en önemlilerini, en ilginç olanları aldım arkadaşlar. Hadi bakalım, isterseniz ilk benim sorumdan başlayalım. Bu sorular Reddit tarafından sorulmuş. Yani Reddit'te bir başlık altında toplanmış arkadaşlar. Şimdi benim sorum burada. Direkt Translate'ten çevirdim, görüyorsunuzdur. Burada hemen yakınlaştırayım. Dost klanlarımız arasında ittifak kurabileceğimiz bir güncelleme fikrine ne dersiniz? Hatırlarsınız, buna da bir konsept videomuzda değinmiştim. Benim çok hoşuma gitmişti. Yani evet, globali getirmeyecekler. Okey, bunda hemfikiriz. O zaman en azından klanlarımız ya da arkadaş dost klanlarımız arasında bir ittifak kurabileceğimiz sistem getirseler mükemmel olmaz mıydı? Evet, burada Daryan görüyorsunuz. Hemen burada resmi Supercell yazıyor. Burada Daryan demiş ki bu yıllar boyunca sık sık tartıştığımız bir şey. Yani daha önce konuşulmuş demek ki. Ancak bunun faydalarının tam olarak ne olacağını asla tam olarak karar veremiyoruz. Bir İngilizceden Türkçe çevirince devrik çeviriyor ya. Yani adamlar evet getirsek de faydası ne olur ne olmaz bu konuda tam bir fikir sahibi olamamışlar. Elbette çapraz bağış, yani klanlar arasındaki bağış ve savaş desteği yararlı olacaktır. Tabii ki de yararlı olacaktır. Ancak bu özelliğin nihai amacı ne olacak? Yani biz bunu getireceğiz de bunun asıl amacı ne olacak? Çünkü adamlar bir güncelleme getirecekleri zaman arkadaşlar herkese faydalı olması gerekiyor ki o şey güncellemeyi getirsinler. Sadece oyunda bir topluluğu etkileyecek bir güncelleme asla getirmezler. Oyunda herkesi etkileyecek bir güncelleme getirecekler. O yüzden zaten burada son sorusu aslında bize sormuş. Ancak bu özelliğin nihai amacı ne olacak? Yani adamlar bu konu hakkında biraz kafa yorarsalar bence güzel olabilir. Hatta adam bile demiş ki yani çapraz bağış, klanlar arasındaki bağışlar güzel olabilir. Ya da ne bileyim 100 vs 100, 150 vs 150 gibi böyle toplu klan savaşları falan güzel olabilir. Buna da değinmiş ama işte getirsek kimi etkileyecek, kimi etkilemeyecek. Bu arada bunun altında da çok güzel sorular var. Mesela burada bir arkadaşımız demiş ki, ben bunu özet geçeceğim, biraz devrik yazmış. Yani klanda tamamen belirli kişilere direkt yetki verebilsek mi? Mesela beyaz liste ya da kara liste gibi. Direkt bu beyaz listeye koyabildiğimiz klan üyelerini klan kapalı olsa bile girebilsinler o klana diye böyle bir yetki sistemi getirseler nasıl olur? Zaten adam demiş ki böylece klanınızı yalnızca davet edecek şekilde ayarlasanız bile istedikleri gibi klan değiştirebilsinler. Bak bu adamın sormuş olduğu soru da aslında bir güncelleme fikri de güzel. Hatta 13 tane like da almış gördüğünüz üzere. Onun dışında bu adam da böyle bir fikir paylaşmış. Bunu geçiyorum. Burada bir kişi Daryan'a cevap vermiş. Bu tür bir özelliğin ana odak noktası, hani diyor ya bunun nihai amacı ne olacak diye böyle bir soru sormuştu bize. Bu da cevap vermiş. Bu tür bir özelliğin ana odak noktası tipik olarak genişletilmiş bir sosyal çevre içindir.
Güzel nokta. Birçok uzun süreli oyuncu birkaç farklı klandan arkadaşlar edinmiştir. Yani benim gibi, benim bir sürü klanda arkadaşım var. Klan değiştirmeye gerek kalmadan iletişim halinde olmalarının bir yolunu isterler. Güzel bak, adam çok güzel cevap vermiş ya. Bunun sonucunda hem ittifak hem de kişisel DM yani mesaj önerileri yaygın olarak önerilmektedir diye böyle bir son noktaya koymuş. Helal olsun lan, güzel cevaplamışsın. Daryan bence ikna olmuştur. Sorduğum soruyu beğendiniz mi? Bence güzel bir soru. Daryan da yani işte tartıştık da daha bu konu daha gündemimizde yok gibi böyle bir cevap vermiş. Bakalım. Onun dışında diğer soru Portekizce sorulmuş bir soru ve bu sorulara Stuart arkadaşlar, o da Daryan kadar yetkili birisi cevap vermiş. Direkt Portekizcesini şu an ekranda görüyorsunuzdur. Onun yanında hemen Türkçesini hop yapıştırdım. Diyor ki 6. inşaatçı belediye binası 2.0 ile devam edecek mi? Birçok kişinin sormuş olduğu soru da buydu. Bana da soruluyordu. Abi 6. inşaatçı devam edecek mi falan filan. Gençler evet devam edecek demişler. Kısaca bunu söyleyeyim. Diyor ki eğer böyleyse görevler yeniden inşa edilecek mi? Biliyorsunuz ki 6. inşaatçı alabilmek için belirli görevler var. Bu görevleri arkadaşlar yapıp 6. inşaatçı alabiliyoruz. Veya diyor ki gelecekse yeni görevler daha zor hale mi getirilecek diye bir soru sormuş. Şimdi burada resmi Supercell yetkilimiz demiş ki ana köyün 6. inşaatçısı kalacak. Değişmeyecek. Tamam mı? Kilidi açılacak görevler değişebilir. Çünkü inşaatçı 2.0'la birlikte inşaatçı üssü komple değişecek arkadaşlar. Bununla birlikte görevler de değişecektir otomatikmen. Ancak ayrıntılardan emin değiliz. Ne değişir, ne değişmez bilmiyoruz diyorlar. Ancak bu son derece özel şeyleri yapmak için acele etmeyi teşvik etmekten hoşlanmıyoruz. Muhtemelen görevleri biraz daha genel hale getirmeye çalışacağız demişler. Yani herkesin yapabileceği basit görevler getirebiliriz diyor. Bu kadar basit bir cevap vermiş. Ya zaten direkt 6. inşaatçı kalacak cevabı bile yeterli oluyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Korkmaya gerek yok. Siz yine 6. inşaatçı almak için yola koyulun. Hadi bakalım diğer sorumuza geçelim. Bu da yine Portekizcesi. Hemen Türkçesini koydum buraya. Diyor ki BB Rework, yani inşaatçı binası. Builder Base İngilizcesi bu. BB de kısaltması arkadaşlar. Builder Base ganimet sistemi değişecek mi? Biliyorsunuz ki bu VS'ler kalkacağını söylemişlerdi, bu VS sistemi. Bu VS sistemiyle birlikte o zaman buradaki ganimet sistemi de değişecek. O zaman değişecekse yeni sistem ne olur gibisinden bir soru soruyor. Burada Supercell'in yetkisi Stuart'ımız demiş ki evet, ne kadar oynadığınız ve ganimet kazandığınız konusunda daha fazla özgürlük olduğu için Home Village yani ana köydekine daha çok benzeyen bir sistem getireceğini söylüyor burada. Ama devamı var, diyor ki hala daha ince ayrıntıları çözmeye çalışıyoruz. Bu ince ayrıntılardan kasıtları ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Gençler biliyorsunuz ki ana köyümüze ganimet aradığımızda her bir köyün ganimet oranı farklı. Bu oranı ayarlamaya çalışıyorlar. Yani bildiğim kadarıyla ana köyde maksimum alabileceğiniz ganimet miktarı belediye binası 15'te 2 milyon arkadaşlar. Hani klan kalesi dolu, toplayıcılar dolu, depolar dolu, her şey başına kadar doluysa 2 milyon veriyor diye biliyorum. İşte bunda da ince bir ayar yapmaya çalışıyorlar. Diyor ki ancak ayrıntıları daha kesin olduklarında gelecekteki bir blog gönderisinde paylaşacağız. Yani bir önümüzdeki güncellemede paylaşacağız. Bu da büyük ihtimalle şu an Şubat'ın ortasındayız. Mart gibi artık önümüze sunarlar diye düşünüyorum. Benim kendi fikrim bu arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki 2023'ün ilkbaharı Mart'ta başlıyor. Mart'la Nisan. Nisan'da gelir güncelleme agalar. Şimdi burada diğer sorumuza geçelim. Bu bayağı bir uzun soru arkadaşlar. Şu an Portekizcesini görüyorsunuz. Bu da Türk işi. Şimdi Türk işte ne diyor? Oo, bayağı yazmış lan. Şimdi adamın ilk sorusu şu. Birçok kişi sordu zaten. Süper bir konsept videolarında da vardı bu arada. Diyor ki bu süper birlik sistemini değiştirecek misiniz? 3 gün çok uzun. Ben 3 gün boyunca aynı stratejide saldırmak istemiyorum. Yani örnek veriyorum. Süper duvar yıkıcıdan sinsiden biliyorsunuz genelde temizlik yapılır. Kraliçe yürüyüşü yapılır. Ama ben diyor ki bir sonraki saldırımda kara ordusu kullanmak istiyorum ve bu yüzden yanıma sallıyorum ki süper cadı almak istiyorum veya süper atıcı almak istiyorum. Bu yüzden ben 3 gün beklemek zorundayım ki o önceden açtığım süper birliklerin süresi bitsin. Bunu yeniden tasarlayabilir misiniz diyorlar. Adamın vermiş olduğu cevap yani henüz bir fikre karar vermedik. Yani böyle bir şeyi getirip getirmeme konusunda daha bir konuşmadık diyorlar. İnşallah <laughs> karar verirsiniz agalar. Diğer bir soru ise bir aslında bu kişinin değinmiş olduğu bir nokta, diyor ki hava püskürtücüsüne seviye gelmiyor ve seviyesi de belediye binası 13 müydü? 13'e göre galiba arkadaşlar kalmış. Renk uyumu belediye binası 15'ten kötü olduğu için buna bir düzenleme getirecek misiniz? Aslında güzel bir nokta. Renk uyumu kötü olduğu için biraz sırıtıyor aslında. Bir sırıttığı için buna bir değişiklik getirir misiniz diyorlar. Adam demiş ki bu hava püskürtücüsü hakkında bir yerde cevap vermiştim. Bunu söylemiş, o yüzden tekrar cevaplamamış. Ben size söyleyeyim cevabını. Bu yılın sonuna doğru arkadaşlar yeni bir seviye getirebilirlermiş. Bunu söylediler. Ama daha net değil. Onu da belirteyim. Sadece getirebiliriz. Bir ihtimal üzerine konuşmuş adam. Tabii ihtimaller de bir nebze düşünülmüş, taşınılmış, onun üzerinde planlama yapılmış ve bir fikre varılmış diyebiliriz. Onun dışında 3. soruda ne demiş? Ve son olarak araştırma iksiri hem laboratuvar hem de evcil hayvanları etkileyebilecek şekilde değiştirilebilir mi? Evet, biliyorsunuz ki araştırma iksiri arkadaşlar sadece laboratuvarda yüksek hızlandırmalar yapıyorlar. Ancak evcil hayvanlarda etkilemiyor. Diyor ki bu beni kişisel olarak etkilemiyor ama ek binada zaman hızlandırılan herhangi bir iksir olmadığı mantıklı değil. Yani şey çevirmiş. Ben direkt şurada son maddeyi arkadaşlar altında çizmişimdir. Diyor ki pet house, yani hayvan barınağı için özel bir iksir getirmeyi düşünebiliriz. Değil, düşünüyoruz demiş kısacası adam. Yani direkt getirecekler, bunu bilin. Önümüzdeki güncellemelerde, bu yaz güncellemesi olabilir ya da sonbahar güncellemesi olabilir. Kesinlikle bir hayvan barınağı için yeni bir iksir getireceklerdir. Bilginiz olsun. İsterseniz diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzun Türkçesini direkt yapıştırdım arkadaşlar Portekizcesinden sonra. Diyor ki klan başkentinde kahraman veya benzeri bir şey eklenecek mi? Güzel bir soru. Bence gelebilir. Neden gelmesin?
Adamlar demiş ki belki bunlar oldukça klasik bir Clash öğesidir. Yani alıştığımız artık biliyorsunuz inşaatçı üstünde savaş makinamız var. Ana üstümüzde 4 tane hero'muz var. Zaten adam da burada belirtmiş Builder Base ve Home Village, yani inşaatçı üssü ve ana köyümüzde bunlara sahiptir. Başkentte kahramanların nasıl bir biçim alacağından tam olarak emin değilim. Yani getirilse nasıl olur bilmiyorum ama muhtemelen er ya da geç kahramanca bir şey ortaya çıkacaktır. Evet, güzel bir şey. Bu son cümlesi aslında kilit cümledir arkadaşlar. Kısacası adam demiş ki getireceğiz. Bitti. Bu adamlar ihtimaller üzerinde konuşuyorsalar emin olun getirirler. Onun dışında sorularımız sanırsam bu kadar. Yani klan başkenti hakkında sorular vardı. Onun dışında ana üssümüzle ilgili değişiklikler vardı. Onun dışında Builder Base, yani inşaatçı 2.0 ganimet sistemi hakkında bir soru vardı. Ona da cevapladılar ve 6. inşaatçı muhabbetine cevap verdiler. Benim inşaatçı ittifak sistemi soruma cevap verdiler. Büyük ihtimalle bunu getirebilirler arkadaşlar. Neden getirmesinler? Globali getirmektense böyle insanların, klanların ortak bir kararla ittifak kurabilecekleri klanlar getirebilirler. Neden olmasın? Biraz bilgilendirici bir video oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım sizin de aklınızda bu tarz sorular varsa da cevaplamışımdır. Sizlerin de soruları varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Eğer biliyorsam direkt cevaplarım. Çünkü çok fazla bu tarz mecralarda takılıyorum ve sadece bunlar birkaç ya bu arada, bilginiz olsun, tonlarca soru vardı. Tonlarca. Ve bir sürü kişiye cevap verdiler. O yüzden sizin de sorularınız varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. .com bitti. Adios amigo. Bye bye.